Minecraft ama sosyal medyada gördüğüm değişik yapıların ve sistemlerin hangisinin gerçek, hangisinin gerçek olmadığını inceleyeceğim. Hep beraber göreceğiz artık. İlk videomuzla başlayalım o zaman. İlk videomuzdaki adam sese duyarlı kapı yapmış. Ses duyunca direkt portalın kapısının ön tarafı açılıyor. Deneyelim o zaman. Böyle 2'ye 3'lük bir alan kazıyordu. Sonra yan taraflarını kazıyordu galiba. Tamamdır. Sonra obsidyenleri koyalım. Çakmağımızı da çakıp portalımızı yapalım. Yanlışlıkla iç tarafı üçlük oldu ama videoda da öyleydi gerçi. Buralara görüntülerimizi koyalım. Creeper'a benzeyen görüntülerimizi. Alt tarafı kazıp sistemimizi kuralım artık. Sistemi de yapmaya başlayalım o zaman. Şuraya piston koyuyordu. Şu kısma meşale. Redstone yineleyiciyi de koyayım şuraya. Tamam, alta da sensörün şeyini koyduk mu? Bir blok yukarı koydum galiba onu ya. Aynen öyle. Tam üstünü kapatayım da deneyelim o zaman. İlk sistemimiz başarılı. İkinci sisteme geçelim o zaman. Bu da böyle rayları koydu. Ortasına vagon koydu. Etrafını kapattı. Lav döktü ön tarafına. Bu da aynı onun gibi creeper kafası şeklinde yaptı. Son görüntü de bu şekilde oldu. Dış taraftan tıkladığında vagona tıklıyor. Baktığı yöne de düşüyor, yani iç kısma. Hadi deneyelim o zaman. Buranın hemen karşı tarafına yaparım aslında ya. Şu kısma yaparım. Böyle 3'e 6'lık 7'lik artık ne boyutta yapacaksanız arka tarafa doğru bir yer kazıyorsunuz. 3'e 3'lük boyutta olacak genişlik. Kazalım. Şuraya sandığımızı koyup sandığımızı dolduralım bari. Kimse sandıklarımızdakini çalmasın diye.
Tamamdır. Şimdi başlayalım o zaman. Şuraya rayları koyuyordu. Nereye koysak? Bunu niye yaptığımı ben de bilmiyorum. Şu kısma raylarımızı koyalım. Ortaya vagon. Yan tarafları kıracağım. Nedense benim sürümümde üst tarafına koyulmuyor çünkü. Bedrock'ta. Üst tarafını kazıyordu galiba. Alt tarafını da kazıyordu. Lav oraya aksın diye. Tamamdır. Dış katmanı da creeper kafası yapıyorum işte. Ondan sonra bitiyor zaten. Şimdi şurayı da koyalım şunlardan. Ben dışarıda bir tane vagon koyacağım. Çünkü nasıl desem, buradan nasıl çıkacak yani? Çıkacak yer yok. Arka tarafa bir yer yapacağınız ya da bu ön tarafına da vagon koyabilirsiniz. Ben şu anlık daha hızlı olsun diye ön tarafına koyacağım direkt vagonu. Daha hızlı giriş yapmak amaçlı. Tamamdır, şunu bir daha koyalım oraya. Vagonu koyalım. Görünüşü şu anlık bu şekilde. Tamamdır, bu şekilde. Gene güzel gözüküyor vagon olmasına rağmen, bir test edelim. O işlevli de gerçekten işe yarıyor. Lava düşmeseydim iyiydi. Tekrar deneyeceğim bunu. Geldim. Vagona bastım. Zıpladım. Bak bu sefer doğru yaptı. Tekrar dışarıdaki vagona basıp çıktım. Çok basit ve gerçekten çok işe yarıyor. Ve çok da güzel dışarıdan görünümü. Tekrar deniyorum. Tamamdır. Elmaslarım burada. Tekrar dışarı çıkıyorum. Tamamdır. Mis gibi oldu. Hemen 3. videomuza geçelim o zaman. Şöyle bir boş kazmış. Alt tarafını komple redstone'la kapattı. Tamamdır. Üst tarafını pistonu koydu, kapıyı koydu. Çok kolaymış lan bu açılabilir kapı. Tamamdır, bunu hızlı bir şekilde yaparım ya. Buradan yapmaya başlayalım o zaman. 2 blok alt tarafa, 3 blok ileri doğru olması lazımdı.
Bir blok daha kazdım, tamamdır. Bu tarafa doğru iki bloktu galiba. Bir üstten iki blok yana doğru, bir tane üst taraftan. Alt tarafı komple redstone'la kapatıyorum. Ama redstone yokmuş, hemen hemen ayarlayayım. Tamamdır. Şöyle alt tarafa redstone'ları koymaya başlayalım. Kabloları. Yan tarafa da. Şuraya bir redstone meşalesi. Üst taraflarını kapatacağız. Taş almayı unutmuşuz. Tahta da olur, fark etmez. Blok bloktur sonuçta, işlevsiz bir blok. Üst tarafına da koyuyor. Sonra hemen buraya da şey koyması lazım. Redstone'u da önüne koyuyordu. Tamamdır. Pistonları koydu. Redstone üst tarafaymış. Camları da koyduktan sonra şu basınç plakasını koyduk mu? Tamamdır. Test zamanı. Ve güzel. Başarılı. Mükemmel. Basit ama olsun, yine de idare eder. O zaman bir sonraki şeye geçelim artık. Yapım olur, sistem olur, ne olursa olsun bir sonraki videoya geçelim. Evin yan tarafına boşluk açmış. İki tarafa tahta koyuyor. Orta alt, bir de orta ilk başa tahta koyuyor. Ayrı yerlere kablolar. Pistonları koydu. Üstüne tahtalarla kapattı. Pistonun üstünde kapattı. Piston diyorum. Kablonun üst tarafını da kapattı. Alt tarafa blok koyuyor. Üst tarafa blok koyuyor. Ondan sonra basıyor. Değişiyor. Tamam, deneyelim o zaman. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Bu da basit bir sistem aslında. Bence çok rahat yapılır. Sürüm falan fark etmez bunda bence. Alt tarafı da kazdık mı? Yapmaya başlayalım. Buraya bir tahta, buraya bir tahta, ortasına bir tahta. Arka tarafa bir tahta. Şuraya bir piston. Şuraya bir piston. O tarafa piston koyuyor muydu pek hatırlamıyorum. Galiba koymuyordu ya.
Neyse, bu yan taraflarına birer tane piston. Etrafını kapatıyoruz. Şu alt tarafa bir piston, sağ tarafa bir piston. Orta kısmı da kapatsam iyi olur. Ne yapayım ben? Ben sandık alayım, daha mantıklı olur. Çünkü şöyle bir planım var. Hani alt tarafı sandık yaparsak şey gibi olur. Gizli bölme gibi olur aynı orası. Sandıklar gözükmez, sadece üstteki bloklar gözükür ve bence böyle daha mantıklı. Orta tarafa bir şalter açtığımızda üst taraf oynuyor ama alt taraf oynamıyor, fark etmez zaten ya, yine de gizli bölme gibi oldu aynı. Çok güzel oldu bence. Bu da başarılı. Şu iç kısımlarına da böyle malzemelerinizi koysanız. Kapattım sandığı, bastığımda baktığınız gibi aynı şey. Sandıklar gizlide kalıyor ve bence böyle daha güzel. Bu da mantıklı, denendi, onaylandı. Hemen bir sonraki videomuza geçelim o zaman. Dışarı çıkayım da bari kendi suratımı gösterirken göstereyim videoyu. Sıradaki videomuz şu şekilde. Önce gösteriyor kendisi. Böyle yapmayın diyor. Daha basit bir yolu var diyor. Sonra camları koyuyor. Alt tarafa kum koyuyor. Ne kumuydu adını unuttum. Ruh kumu koyuyor. Dış tarafını karla kaplıyor. Karı da almak için dış tarafına su döküyor ve komple orayı kapatıyor. Sonucu ne bunun? Ha, yukarı hızlı çıkma işine yarıyor. Hadi deneyelim o zaman bunu da. Şuraya yukarı doğru çıkan bir yer yaptım. Küçük bir benz gibi. Şu tarafta tamam. Sularımızı koyuyoruz. Her bloğu koymak önemli. Her bloğu koyarsanız herhalde yukarı daha hızlı çıkarsınız diye tahmin ediyorum ve bu suların üstünü kar kovasıyla kapatıyorum. Adamın gösterdiği şekilde. Ama bu kar kovası niye kırılmıyor? Allah Allah. Arka tarafı kırılıyor bunun. Bu arada burayı sonradan fark ettim. Üst taraftan su koyuyordu. Ben su koymayı unutuyormuşum. Edit derken gördüm yani onu da. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Da bunun üst tarafını ben kıramıyorum ve nasıl kırılacağını da bilmiyorum. Videoda da böyle yapmıyor muydu ya? Allah Allah.
Buralarda koysam. Bunun arka tarafı kırılıyor mu? Geri de alınmıyor kar. Bir daha deneyim bari. Bu sefer yaparım belki de. Tekrar bütün bloklara suyu koyuyorum. Ama bu sefer daha mantıklı bir şekilde yapacağım. Tamamdır. Kar kovalarını koyuyorum. Buraya kadar her şey okey gibi. Bunları nasıl kırabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bu arada çok güzel yukarı çıkarıyormuş. İşlev yani daha çok düşünüyorum. Hoşuma da gitmeye başladı bu. Düşün düşün, ne yapabilirim? Lan aklıma da hiçbir şey gelmiyor ha. Buraya çıkmak hoşuma da gitmeye başladı. Bir daha çıkayım bari. Ne yapsam? Bu adam böyle yapmıyor muydu bunu ya? Ama çok güzel şöyle yukarı çıkıyor. Çok hoşuma gitti yalnız. Ne yapabilirim? Onunla uğraşmak istemiyorum. Gayet işlevli böyle de. Ondan dolayı diğer şeye geçeceğim. Diğer alete geçeceğim. Fark ettim ki bazılarının videolarını yanlışlıkla silmişim. Unutkanlıktan dolayı. Ondan dolayı direkt kendim göstereceğim. Onların videosunu göstermeden. Adam da burayı iki blok kazıp altı blok uzunluğunda alt tarafa meşaleleri koyuyordu. Buraya bloğumuzu koyuyoruz. Bir 4 blok bu kadar çıkıyoruz. Tamamdır. 3 bloktu bu arada, yanlış söylemişim. Tamamdır. Buralara pistonlarımızı koyuyoruz üst tarafa. Tuzak kapılarını koyalım. Hepsini eşit şekilde koyun ki aynı şekilde açılsın. Arka tarafa bir kat daha çıkmam gerekiyor. Aynen şu şekilde. Bunun da üst tarafını komple redstone'la kapatacağım. Mecburiyetten dolayı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Öncelikle şuraya diğer tuzak kapılarını koyayım da sonradan uğraşmayayım onlarla. Tamamdır. Şuraya hemen redstone'larımızı koyuyorum.
Hemen şuraya da redstone koyuyorum son olarak. Şalterimi koyuyorum. Açtım. Bunun ikisi de aynı açılıyor. Adam videoda böyle değil de. Arka tarafta açılıyordu, komple açılıyordu. Nedense şu an böyle durmuyor. Tam şu an gösterdiğim gibi olması lazımdı. Bu sefer de bir blok yukarıda kalıyor. Bagaj açılmıyor. Bunu ben yapamadım galiba. Ya da bu işler değil. Saçma. Yanlış. Bozuk. Kötü. Böyle hiç olmaz. Neyse o zaman bir sonraki şeye geçelim ya. Bir sonraki videoya geçelim. Bir sonraki videomuzda tam olarak şu şekilde. Anladığım kadarıyla bu da gizli oda gibi bir şey. Tam sandık koydu, etrafını kitaplarla kapattı. İki blok çekip pistonları düzenek çekti. Pistonları açtı. Plaka koydu. Alt bir şeyin adını unuttum. Oraya blok atınca açılıyor. Çok mantıklı bak bu. Ama o resim orada biraz belli oluyor. Bir tek orası kötü olmuş. Ama mantıklı, hemen ben bunu bir deneyeyim ya. Ben bunu bir deneyeyim hadi ya. Hemen kazmaya başlayalım. Uzunluğu kaç bloktu? 3 bloktu galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam 3 blok olması lazım. 4 blok da olabilir. Aynen bir blokta şey koyacağız. Kütüphane koyacağız. Başlayalım o zaman. Şöyle kitapları koymaya başlıyorum. Arkasına redstone şeyi artık meşalesi. İp ip iki blok buraya koyuyordu. Üstüne ip koyuyordu. Sonra önüne pistonları koyuyordu. Yapışkan pistonları. Sandık kısmı burasıydı. İçine sandıklarımızı değil de şu tuvalde yiyeyim ya. Tamamdır. Bundan ümidim yüksek ya. Bu kesin olacaktır. Güzel de bir şeye benziyor. Tam tuvallerimizi koyduk. Lan yanlışlıkla aldım. Yanlış tuşa bastım ya. Bir tanesini alacaktım, kitapların arasına koyacağım diye. Neyse kalsın şöyle. Yapışkan pistonları koyayım. Şuraları kitaplıkla kapatayım komple.
Şurada bir boşluk açıyordu. Şuraya basınç plakasını koyacak. Tuval büyük açılmasın diye de bu yan tarafları kapatıyor, ondan dolayı tamamen. Oraya bir blok atayım. Açılıyor. Sandığımıza bakıyoruz. Bloğu aldığımız anda sandık kapatıyor. Yalnız çok mantıklı bu. Bak bu gerçekten de çok iyi. Neyse o zaman diğer videoya geçelim ya. Fazla ilgilenmeye gerek yok. Tam olarak burada arkadaş asansör yaptığını iddia ediyor. Ben onu deneyeceğim. Ama kaydı silmişim. Ondan dolayı direkt ya kendim yapacağım. Tamamdır. Şuraya bir blok kazıyor. Bir dakika ekran gelsin. Tamam. Şuraya bir blok kazıyor. Şu kısmı da kırıyordu galiba. Şuralara ışık şeyi. Neyse ne artık. Çok da bir önemli değil. Şuralara piston. Yan kısımlara slime koyuyordu. Orta kısmında bal koyuyordu. Tamam. Şimdi ne yapacağım ben? Tamamdır. Şuraya bir sistem. Arkasına redstone. Bunun üst tarafını kapatıyordu. Şimdi yan taraflara gene slime. Orta kısmına bal bloğu. Ama ben ondan önce şurayı bir blok daha uzatayım. Çünkü orada daha uzun diye hatırlıyorum. Ön taraf. Şuralara gözlemci koyuyorum. Neden yaptım ben de bilmiyorum. Bunun altına slime. Ortaya yine bal bloğu. Yan taraflara slime. Ortaya bal bloğu. Şu orta kısmı kıracağım. Tuşu oraya koyacağım. Ya da tuşu direkt üst kısma koyarım. Orası benim anahtarım, açma yerim olacak. O zaman bir deneyelim ya. Galiba böyleydi. Başka bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Tamam, bu üst kısmı öyleydi. Üst kısım bu arada tam olarak ikinci kat gibi, yani bir işlevi yok. Üst tarafı da kapatıyordu bir şey. Ben zaten kapatmışım önceden, tamamdır. Ön tarafına redstone lambasıymış adı. Redstone lambası koyuyorum. Çim koyuyorum. Ortaya da bir çim daha koyuyorum. Aşağı iniyorum.
Doğru hizada mı? Doğru hizada değil lan. Ben yapınca nedense bir şeyler yanlış gidiyor ama ben de bilmiyorum neyin yanlış gittiğini. Tam buraya redstone tozu koyuyor. Asansöre geri atması için bu da. Açıyorum asansörü. Bunun olan sadece ortadaki çalıştı. Diğerleri vasıfsız mı anasını satayım? Bir daha denesem bunu. Yok, çalışmıyor, çalışmıyor. Boş iş bu. Zaten tamamen saçmalık. Ben hemen bir sonraki videoya geçeyim. Evet, bir sonraki videoyu da silmişim maalesef. Ondan dolayı direkt onu da göstereceğim. Orta kısmı şey yapıyordu. Önce şurayı doldurayım da. 3'e 3'lük blokları koyuyor, demir bloklarını. Orta kısmına feneri koyuyor. Etrafına da redstone tozunu döşüyor. Tam olarak şu şekilde. Lan birden yağmur yağmaya başladı ya. Neyse şurayı kapatayım da yağmuru kapatayım önce. Tamamdır. Yağmur tamam. Köşe kısımlarının hemen arka tarafına bundan koyuyor. Yenileyiciymiş adı. Üçünü de sonuna kadar açıyor tabi. Dört köşede hemen bir koyalım. Tamamdır. Ondan sonra onların hemen yan tarafına bir tane gözlemleyici koyuyor. Bu bir tarafa tekli koyuyor, bir tarafa ikili ikili koyuyor. O kırmızı kısmı her zaman yukarı bakacak ama onu asla yanlış yapmayın. Yani videoda öyleydi hiç yoktansa. Tamamdır. Ne yapalım? Buraya düğmesini koyalım açmak için. Lan üstüne şey koymayı unuttum. Cam koymayı unuttum. Yanlış yaptım, bir dakika. Öncelikle üstüne pistonu koyuyorum. Önce şu elektriği kessem iyi olur. Tam kesildi galiba. Üst tarafına pistonu koyuyorum. Bu kısma bir tane, bu kısma birer tane açık koymak için böyle oldu galiba. Ne yapacağım şimdi, cam koymam lazım. Elektriğini tam kestim galiba. Cam koyuyorum uçlarına. Böyle farklı renklerden camları koyayım. Şuraya pistonu pistonun ucuna hemen düğmeye koyup başlatıyorum. Oba, olmadı. Ya ben bir yerde yanlış yaptım ya da sistem yanlış. Artık hangisi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bu da olmadı.
Bir sonrakine geçelim. Ama ben ondan önce bundan bir tane daha yapmak istiyorum. Çünkü basit bir sistem ve çalışmadı. Ben bir tane daha yapayım, onu deneyeyim. Ben mi yanlış yaptım daha acaba? Hemen arka tarafını yapacağım onu da, hiç uzağa falan gidemem. Hadi bir blok daha yan tarafa yapsam daha iyi, onu çarpıyor. Tamamdır. Yan taraflarına redstone'u koyuyorum hemen. Yanlış koydum. Tamam. Bu düğmeye bağlansın, sıkıntı yok ya. Orta tarafa şey koymam gerekiyor. Önce yan taraflara şeyini koyayım. Yenileyiciyi koyup açayım. Feneri sonra da koyarım ortaya, fark etmez. Tamamdır. Son yenileyici. Ortaya fener. Gözlemleyiciyi koyayım ya da ya. En son koyayım feneri. Ne fark ediyor ki zaten? Ne fark ediyor ki lan zaten? Şöyle iki kısma tek blok, iki kısma da çift blok olmak üzere. Üstüne pistonlar. Hepsinin üstüne birer piston. Yapışkan pistonun ön tarafına cam. Ama farklı renk camlar seçeceğim bu sefer. Bir yeşil alayım. Bir hangi renk alayım? Sarı alayım bari ya. Bir yeşil, bir sarı. Şuraya feneri koy. Bir tarafa koymadım. Kalsın ya. Da koyayım ya. Sırf ondan dolayı bozulmuş da olabilir. Tam pembeyi koymamışım bir tek. Pembe camı koydum. Çalıştırdım ve olmuyor. Evet, sistem bozuk. Ben bir sonraki sisteme geçiyorum. İyice sinirim bozuk. İki tane yaptım zaten. Son videomuzun da kaydı silinmiş. Ben zaten gösterirken bir yandan anlatacağım şey videosu tam olarak. Golem videosu. Goleme hareket çektiriyorlar bir videoda. Çok hoşuma gitti. Ben de deneyeyim dedim de yapamadım. Şu şekilde başlıyorum. Hemen ön tarafına demir blokları koyuyorum. Alt tarafına çimen koyuyorum. Çimen önemli. Neden mi önemli? Çünkü çimen koyunca şey dönüşmüyor. Normal suretine dönüşmüyor. Bildiğiniz gibi çimen koymadığınız zaman bu adam demir goleme dönüşüyor. Şu kısımlarına, üst tarafına redstone'u koyuyoruz. Yani yenileyici. Yan taraflarına redstone.
Hemen koyalım. Şu kısma meşale. Tamamdır. Alt tarafını da komple kapatıyor muydu hatırlamıyorum da. Yok ya, tamam böyle. Dört köşeye yenileyici koyuyor. Bir dakika, yönleri eşit olsun. Hepsini sonuna kadar açıyordu. Tabi redstone tozuyla hepsini birleştiriyoruz. Tamam, açalım. Yok yok, tam dış kısımdaki ikisini açıyordu. İç kısımdakileri açmıyordu. Şimdi aklıma geldi. Açıyorum, bir ses geldi. Yok, olmamış ya. Oğlum keşke olsaydı bu. En istediğim buydu, biliyor musunuz? Neden olmadığını bilmiyorum ama gerçekten çok istemiştim olmasını. Sadece demir blokların ön kısmı yetiyor. Ben kısımları neden yapamadım acaba? Neyse, bu video burada bitsin ya. 1 milyon olmamıza çok az kaldı. Hadi Allah'a emanet.